Artık bu konu hakkında fazla konuşmak istemiyorum.
Merhaba, <clears throat> merhabalar arkadaşlar.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın
Yani ülkedeki gidişattan memnun musunuz?
Ben
Seçim süreci
anlamını
yaklaşmakta.
yani
Ülkenin hali e, bayağı kötü durumda.
sadece Twitter'dan değil, gizemli ve planlı saldırı yok. Bununla sanmam.
Yani çalışıyorsun çalışıyorsun atsın.
Bunun ne kadar ciddi bir konu olduğunu bilmiyor. Bunu fark ediyor mu?
Ve halinden memnun da büyük bir kesim var arkadaşlar. Değil mi? Onların da kimler olduğunu çok iyi biliyoruz. Ve aşırı hayat pahalı, aşırı yoksulluğa rağmen ama ne, Almanya bizi kıskanıyor. Bütün Avrupa ülkeleri başta Almanya başta olmak üzere bütün Avrupa ülkeleri bizleri kıskanıyor. Değil mi arkadaşlar? Ve bu ülkemizdeki on on bir ildeki bu büyük deprem olaylarında en büyük yardımı seferber eden çadırlarla, konteynerlarla ve her türlü gıda yardımlarıyla yardımını eksik etmeyen en başta Avrupa ülkeleri oldu. E, Kızılay'da sağ olsun çadır, gıda satmakla meşgul oldu.
Siyasi partiler Cumhurbaşkanı adaylığı toplayarak karar alıyor. Cumhur İttifakı'nın
Yani konuşacak o kadar çok şey var ki değer, değerli arkadaşlar.
aday Recep Tayyip Erdoğan olarak belirlendi. Ve AK Parti'nin Hüdapar'la görüşmesinden rahatsızlık duydu. Millet İttifakı da aday seçiminde Kemal Kılıçdaroğlu karar alıyor. Partiler aday isimlerini bu hafta M Y K'ya Seçimleri iki aydan az süre kaldı. Bulunan partiler S G K'da aday için imza topladı. Cumhur İttifakı kanadında hem A K P hem M H P Recep Tayyip Erdoğan'ı aday gösterme kararını duyurdu. İttifakın ön planda Cumhur Partisi lideri Mustafa Büyükekşen'le Erdoğan'a onay verdi. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığı için onay verdi. Böylece Cumhur İttifakı'nın mevcut üç partisi de şimdiye kadar aday kararı duyurdu. Ancak ittifakın genişlemesine yönelik görüşmeler sürüyor. A K P'li Hüdapar'la yaptığı konuşma sonrası Memleketi Pakistan Büyük Birlik Partisi lideri
Yazacak, söylenecek o kadar çok şey var ki değerli arkadaşlar.
programlarında ifadeleri olduğunu
Depremlerde elli bine yakın insanlar öldü. Yunanistan'da tren kazasında elli kişi öldü.
bu
Ve Ulaştırma Bakanı istifa etti. Ulaştırma Bakanı istifa etmesiyle kalmadı. Binlerce insan hükümeti protesto ediyor. Hükümet istifa sloganlarıyla değerli arkadaşlar.
Ayrıca Kılıçdaroğlu şunu belirtti. yirmi Mart Pazartesi günü C H P
Selamlar, saygılar sunuyorum. Burada sonlandırıyorum yayınımı.
Kılıçdaroğlu'nun adaylığı için karar
Herkese selamlar, saygılar. Geliyor gelmekte olan inşallah.
Cumhurbaşkanı adaylığı on dokuz Mart'ta yirmi üç Mart tarihleri arasında gerçekleşecek.